Nasılsın kızım? Ağrın sızın var mıdır?
Yok. Çok değil de böyle oturup kalkarken işte.
Olacak o kadar.
Şu yastığı şöyle al bakayım.
Sağ olasın.
Hadi anneciğim. Hadi az kaldı iç.
İstemiyorum.
Hadi anneciğim.
İstemiyorum.
İyi baban için o zaman al.
Ulan ben çöpçü balığı mıyım? Kalanı bana kakalıyorsun Emine.
Ya siz baba oğlu amma nazlandınız ha bana bu akşam. İçme sen içme. Ben de dökerim onu. Al.
Hayır olsun. Kim bu saatte?
Ben bakayım dedi.
İyi akşamlar Enver abi.
Hoş geldin Şahin. Hayırdır?
Önemli bir şey yok Enver abi. Sinan şirkete telefonunu düşürmüş, geçerken bırakayım dedim. Sonra bir de konuşacağımız bir meselemiz var.
Kapıda kalmasaydın buyur geç içeri.
Yok yok sağ ol Enver abi. Çok geç, rahatsız etmeyeyim. İşimiz uzun değil. Ayaküstü hallederiz.
İyi, hadi.
Sağ ol Enver abi, sağ ol.
İnelim.
Sinan Efendi, de bakalım. Bahar nereyedir?
Evinde.
Evinde. Demek öyle.
Babasının evinde.
Ne oluyor Enver? Niye gelmiş Şahin gecenin kör vaktinde?
Ben de bilmiyorum herhalde. İşle alakalıdır herhalde.
Tövbe tövbe. Gündüzler çuvala mı girmiş?
Naz beni çok uyarmıştı, çok.
Hangi konuda?
Senin hakkında. Haksız da değilmiş. Keşke az biraz kulağımı verseydim o. Seni mert, delikanlı bilirdim. Görememişim asıl yüzünü. Kop adammış. Kalıbının adamı değilmiş. Ha bu yüreğime çakal beslemişim. Kuzumu da o emanet etmişim. Ama haberim yokmuş.
Sözlerine dikkat et.
Beni ikaz eden adama bak. Ulan evli karıya göz koyarken neredeydi bu akıl ha? Nereyeydi bu akıl?
Şahin abi, haddini aşıyorsun.
Haddimi bildirmek sağ mı kaldı?
Büyüğümsün. Ama bu sana hakaret etme hakkı vermez.
Bana haktan hukuktan bahsetme. Haktan hukuktan bahsetme. Ulan bu senin yaptığın erkekliğe sığar mı ha? Sığar mı lan?
Savunmasız bir kadını... Savunmasız bir kadını kaçırıp kapatmak mı erkeklik? Arkamızdan ateş ettirmek mi adamlık? He?
Derleniyorum. Derleniyorum. Kafamı attırma. Ulan bir kanza gibi haddini olmayan işlere burnunu soktun. Bahar'la benim aramda olup bitenler seni ilgilendirmez. O benim karımdır.
Kusura bakma, ben böyle bir zulme göz yumamıyorum.
Bana kahramanlık taslama. Kahramanlık taslama.
Sen Bahar'a şükret ha, biliyor musun? Bahar'a şükret sen. Adam kaçırma. Zorla alıkoyma. Ciddi suçlar bunlar ha. Şimdi şikayetçi olsaydı hapisteydin.
Sinan, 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 Sinan. Çok toysun Sinan'ım. Bak uşağım. Burası Karadeniz. Ha buraya aslanın ağzındaki avi alınmaz. Öğreneceksin. Söz. Bizzat ben sana öğreteceğim. Bizzat ben.
Şimdi sana bir soru soracağım. Madem adam gibi adam olduğunu iddia ediyorsun, bana doğruyu söyleyeceksin. Bahar yengeni hiç başka gözle gördün mü? Sinan konuş. Yoksa başka gözle mi bakarsın? Sinan. Sinan.
Nereden çıktı şimdi bu? Hayır, Bahar'ı kaçırmanın bununla ne alakası var?
Bunu boş ver şimdi. Sen Bahar'ı yengen gözünden başka gözle görmediğine yemin edebilir misin? Namusun şerefin üzerine. Yemin eder misin? Sinan konuş. Şam hayır de. Hayır diyemiyorsun. Diyemiyor.
Ne oldu evladım? Sana tokat attığını gördüm. Ne istiyor senden? Kim verdi ona tokat atma hakkını?
İşte tartıştık. Önemli bir şey değil gerçekten.
Evladım, işle mi alakalı?